Ya baba yap yap. Baba Pops'in tamam. Helal olsun <gülüyor> <gülüyor> Ah canım benim Çık al biz de çıkalım Sizin eseriniz buraya sağ olun Tamam ee, Bir yavru kedi Anayolu e, ikiye ayıran Beton bloğun Altına girmiş Küçük bir yavruydu İki gün boyunca uğraşmamıza rağmen Biz onu oradan alamadık Eee Belediyedeki çevre korumayı aradık, sağ olsun, ekibini gönderdi, ee, yoldaki araçları durdurup onu oradan aldılar. Hepsine binlerce teşekkür ediyorum.